Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencilerim. Bugünkü konumuz İslam inanç esasları. İslam inanç esaslarına imanın şartları da diyoruz. İslam dinini kabul eden kimselerin inanması gereken bazı esaslar vardır. Bu esaslara İslam inanç esasları denir. İslam'ın inanç esasları imanın şartları olarak da bilinir. Bakalım İslam inanç esaslarımız nelermiş? Birincisi Allah'a iman, ikincisi peygamberlere iman, üçüncüsü kitaplara iman, dördüncüsü meleklere iman, beşincisi ahirete iman, altıncısı kaza ve kadere iman. Şimdi bakalım Allah'a iman ne demektir? Allah Celle Celaluhu'nun varlığına ve birliğine iman etmektir. Allah Celle Celaluhu'ya iman etmek inanç esaslarının temelidir. Çünkü diğer inanç esasları da Allah Celle Celaluhu'nun varlığına iman etmeyi gerektirir. Allah birdir ve tektir. Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Allah Rahman ve Rahim'dir. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Evet, ikincisi neydi? Meleklere iman. Çevremizde duyarız değil mi çocuklar? Melek yüzlü, melek gibi. Bakalım melek ne demekmiş? Allah Celle Celaluhu'nun emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, nurdan yaratılmış ve gözle görünmeyen varlıkların varlığına iman etmektir. Evet, bir diğeri neydi? Kitaplara iman. Daha önce duydum, duymuşsunuzdur çocuklar, ilahi kitaplar diye. Bakalım bu ilahi kitaplar nelermiş? Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği tüm ilahi kitaplara iman etmektir. Yüce Allah insanları doğru yola yöneltmek için peygamberler aracılığıyla kitaplar göndermiştir. Bakalım bu kitaplar nelermiş ve kimlere gönderilmiş, hangi peygamberlere? Birincisi İncil, e, Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a gönderilmiştir. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Ve son olarak son kitabımız Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olan bizim peygamberimize gönderilmiştir.
Evet, bir diğeri peygamberlere iman etmek. Evet çocuklar, ee, bazı peygamber isimlerini görüyorsunuz burada. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti Hud Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam ve Hazreti Davud Aleyhisselam. Bu isimleri eminim ki bir yerlerde mutlaka duymuşsunuzdur. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerden bazılarının isimleri. Dinimize göre inanmamız gereken imanın altı şartı vardır. Bu şartlardan bir tanesi de peygamberlere inanmaktır. Peygamberler Allah'ın mesajlarını insanlara ulaştırmakla görevli, insanlar arasından Allah tarafından seçilen elçi ve rehberlerdir. Bu görevi yerine getiren peygamberler aynı zamanda kendileri de birer mümin olarak hayatlarıyla insanlara örnek olmuşlardır. Peygamberler Allah Teala'nın emir ve yasaklarını biz insanlara ulaştıran örnek ve önder kişilerdir. Biz Müslümanlar ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gönderilmiş bütün peygamberlere iman ederiz. Allah Celle Celaluhu yüzlerce peygamber göndermiş ve biz bunların sayısını tam olarak bilemeyiz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı yirmi beştir çocuklar. Evet, bir diğer inanç esasımız ahirete imandır. İnsanın bu dünyada yaptıklarının karşılığını ölümden sonra bulacağına inanmasıdır. Yani biz bunlara ne diyoruz dünyada? İşte sevaplarımız, günahlarımız. Bizler de Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uyarak yaşıyoruz ki bu dünyadan göç ettiğimiz zaman, yani diğer dünyaya, ahirete göç ettiğimiz zaman orada mutlaka karşılığını bulacağına inandığımız için bunlara ne yapıyoruz çocuklar? Dikkat ediyoruz. Bir diğer inanç esasımız, son inanç esasımız da kader ve kazaya imandır. Kader ve kazaya iman ne demektir peki? Kaza ve kadere iman demek de her şeyin Allah Teala Celle Celaluhu'nun bilgisi ve dilemesi ile bir ölçüye göre gerçekleştiğine iman etmektir. Yani biz kadere ve kazaya inanıyoruz. Her şeyin Allah'tan geldiğini biliyoruz çocuklar. Evet, e, bugünkü inanç esaslarımızı güzel bir ilahiyle sonlandırmak istiyorum. Bol bol dinleyelim ilahimizi e, ve inşallah e, sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. Bakalım ilahimiz ne söylüyormuş. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.
İmanın şartı altıdır altı. İmanın şartı altıdır altı. Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygambere inanmak, beş ahiret gününe inanmak, altı kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. İmanın şartı altıdır altı. İmanın şartı altıdır altı. Altı, altı, altıdır altı. Altı, altı, altıdır altı.